on üçüncü soru. A, B, C tam sayılarmış. Buna göre verilen limitin değeri kaçtır diyor. Şimdi burada trigonometrik limit kurallarını kullanalım. X giderken sıfıra iki bölü beş neye eşittir? A bölü B'ye eşittir. Aşağıda aynı şekilde C bölü B'ye eşittir. A artı C, B artı bire eşitmiş. Şimdi burada şöyle diyelim. A'ya dört K diyelim. B'ye on K diyelim. İki katını kullandım. B'ye neden beş K değil de on K dedim? Çünkü B burada hem iki ile orantılı hem beş ile orantılı. O yüzden ikisine de bölünebilen bir sayı tercih ettim. Şimdi burada B'ye on K dersem beş katı oluyor. C de o zaman beş K olur. Şimdi şu eşitlikte yerine yazalım. A artı C dört K artı beş K yani dokuz K eşittir B artı bir. B on K'ydı. on K artı bir. on K'yı karşıya attığımda dokuz eksi ondan eksi bir K eşittir bir. K buradan eksi bir geldi. Şimdi bunu buldum. Soruda kullanalım. Buna göre verilen limitin değeri kaçtır diyor. Pay kısmından ne gelecek? A eksi B gelecek. Paydadan da C artı bir gelecek. A eksi B. A eksi B neydi? dört K eksi on K'dan eksi altı K. K yerine de eksi bir yazarsam altı geldi. Bölü C artı bir. C beşti. Yani eksi beş oldu. Eksi beş artı birden eksi dört. iki ile sadeleştirdim. üç bölü eksi iki. Yani eksi üç bölü iki gelir cevabım D şıkkı olur.